Muğla'da Ramazan Bayramı dolayısıyla oluşan yoğunluğa karşı polis ekiplerince trafik ve yol güvenliği için alınan tedbirler sürüyor. Tatil dolayısıyla vatandaşların ilgi gösterdiği Güney Ege'nin turistik bölgeleri Bodrum, Marmaris, Fethiye, Akyaka ve Datça'yla bu ilçelere giden yollarda trafik denetimleri artırıldı. Polis ekipleri Menteşe ilçesindeki Muğla-Aydın Karayolu uygulama noktasında vatandaşlara trafik kuralları ve emniyet kemerinin kullanımının önemine ilişkin bilgilendirme yaptı. Muğla İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Tescil ve Denetleme Şube Müdürü Burcu Avcı, ekiplerle sürücülerin bayramını kutlayıp şeker ve kolonya ikramında bulundu. Sürücü ve yolculara bilgilendirici broşürler dağıtan Avcı, araçta bulunan çocuklara ise kitap ve oyuncak hediye etti. Avcı, uygulama noktalarında durdurulan araçlardaki vatandaşların bayramını kutlayarak trafikte emniyet kemeri kullanmaları, cep telefonuyla konuşmamaları uyarısında bulundu. Çok sayıda vatandaşın tatilini geçirmek için geldiği kıyı kesimlerinde artan trafik nedeniyle Gökova Bölge Trafik ekipleri de sabah saatlerinden itibaren turistik ilçelere giden karayollarında sürücülerin yol güvenliği için uygulama yapıyor. Muğla-Aydın karayolunda oluşan yoğunluksa Anadolu Ajansı ekibince drone görüntülendi.